Arkadaşlar hepinize merhabalar. Türev konusunun otuzuncu testinin ilk sorusunun düzeltilmiş halini çözüyoruz. Sorumuzu baştan isterseniz ele alalım. Şekilde m tane orijinal matematik kartı olup arka yüzlerinde px eşittir x üzeri n, burada n eleman pozitif tam sayı şeklinde polinom fonksiyonlar var. Tüm kartlardaki polinomlar toplandığında fx fonksiyonu elde edilmektedir. Limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir eşittir kırk beş olduğuna göre kart adedini alacağı değerler toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bir kere limit x bire giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir ifadesinin aslında f'in türevi bir olduğunu biliyoruz. Bunda bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Hatırlatma e, anlamında limit x a'ya giderken fx eksi fa bölü x eksi a ifadesinin aslında f'in türevi a olduğunu biliyoruz. Yine de hatırlatayım size. Şimdi buraya kadar bir problem yok. Devam edelim. Şimdi tüm kartlardaki polinomlar toplandığında fx fonksiyonu elde edilecek ve aynı zamanda polinom dereceleri ardışık olacakmış. O zaman şöyle bir şey yapalım. Fx fonksiyonumuz şöyle tanımlanabilir. Madem ki n'den e, başlıyor, x üzeri n şeklinde ve aynı zamanda ardışık. X üzeri n diyelim. X üzeri a da diyebiliriz, fark etmez. X üzeri n artı bir ardışık şekilde devam edecek. N artı iki artı. En son m tane olduğuna göre x üzeri n artı m eksi bir diyebiliriz. Şimdi türevlerini bir alalım bakalım. Bu arada p fonksiyonu çok önemli değil bunlar ama. Türevlerini bir alalım. N çarpı x üzeri n eksi bir artı n artı bir çarpı x üzeri n şeklinde devam edecek. Daha sonra bu p'nin türevinde bir yazarsak arkadaşlarım n artı n artı bir artı n artı iki şeklinde devam edecektir. X'li ifadeler gidecek. N gördüğüm yere bir yazdığımda zaten bir yazdığımda katsayıları toplamı olduğu için direkt katsayılarını topladık. Şimdi bunları topladığımızda kırk beş olması gerekiyor. kırk beş olması gerekiyor. Diyelim ki e, px polinomumuzu x üzeri kırk beş olarak yazdık. Bir kartımızın üstüne, üstüne x üzeri kırk beş yazdık. Eğer bunun türevini alırsak kırk beş çarpı x üzeri kırk dört olacak ve türevinde bir yazarsak kırk beşi bulacağız. Türevinde bir yazdığımızda bunu p olarak düzeltelim. Türevinde bir yazdığımızda arkadaşlarım kırk beş olması gerekiyor. O zaman bir tane kartımız olabilir. Üzerinde x üzeri kırk beş yazarsa türevinde bir yazdığımda kırk beş olacaktır. O zaman not alalım. Bir tane kartımız olabilir. İki tane kartımız da olabilir. Bir tanesinin üzerine x üzeri yirmi iki yazarız. Bir tanesinin üzerine x üzeri yirmi üç yazdığımda türevlerini alalım isterseniz. yirmi iki çarpı x üzeri yirmi bir artı yirmi üç çarpı x üzeri yirmi iki. bir yazarsak x gördüğümüz yere yirmi iki artı yirmi üç yani kırk beş olacaktır. O zaman bir tane kartımız olabildiği gibi iki tane kartımız da olabilir. Bir tanesinin üzerinde x üzeri yirmi iki, bir tanesinin üzerinde x üzeri yirmi üç olursa türevlerini alıp bir yazdığımızda kırk beş olacaktır. üç tane olabilir mi? Olabilir. Şimdi kırk beşi üçe böldüğümüzde Biliyoruz ki on beş olur. Ortanca on beş, diğeri on altı, diğeri de on dört olursa türevlerini alıp bir yazdığımızda çıkan katsayıları yazdım zaten. on dört, on beş daha yirmi dokuz, on altı daha kırk beş. O zaman üç tane de olabilir diye hemen şuraya bir yazalım. üç tane de olabilir. Evet, bir tane olur, iki tane olur, üç tane olur. Hocam dört tane olabilir mi? İsterseniz onu bir sorgulayalım. dört tane olabilir mi? kırk beşi dörde bölersek yaklaşık olarak on bir. Şimdi on bir, on, on iki ve on üç seçersek yirmi bir, otuz üç, kırk altı olacaktır. Demek ki dört tane kartımızda kırk beşi elde edemiyoruz. beş tane kartımızda olur. Neden? Çünkü kırk beşi beşe böldüğümüzde dokuz olacaktır. Ortancamız dokuz ise diğerlerini ardışık sayılara göre e, temel kavramlar konusunda hatırlayın. Ona göre ayarlarsak bakın sekiz, yedi, on beş, yirmi dört, otuz dört, kırk beş. Demek ki arkadaşlarım beş tane de olabilir. Evet, beş tane olabilir. Onu da şöyle yuvarlak içine alalım. Şu yeşil yuvarlakları daha sonradan toplayalım. bir, iki, üç ve beş. Şimdi altı tane de olabilir. Hemen onu da yapalım. kırk beşi altıya böl. yedi kere altı kırk iki, üç, otuz beş, yedi buçuk. O zaman şöyle yapalım. altı tane çizik atalım. yedi buçuğun burada olduğunu varsayalım. sekiz, dokuz, on olur. yedi, altı, beş olur. Bunları bir toplarsak on bir, on sekiz, yirmi altı, otuz beş, kırk beş. Demek ki arkadaşlarım altı tane de olabilir. Evet. Şimdi bu altı tane olabilir dedikten sonra artık biraz hızlandıralım. kırk beş dokuza bölünür. O zaman kırk beş dokuza bölünürse kaç olur? Onu da bir yapalım. kırk beşi dokuza böl beş. O zaman dokuz taneden ortancası beş olursa dört, üç, iki, bir, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları toplarsak dokuz çarpı on bölü ikiden yine kırk beşi bulabiliyoruz. O zaman ne diyoruz? dokuz tane de olabilir. Onu hemen not edelim. Şimdi konu, e, sorumuzu toparlayalım. Bir tane olabilir, iki tane olabilir. Bir tane olursa x üzeri kırk beş, iki tane olursa x üzeri yirmi iki, x üzeri yirmi üç, üç tane olursa x üzeri on dört, x üzeri on beş, x üzeri on altı, beş tane olursa x üzeri yedi, x üzeri sekiz, x üzeri dokuz, x üzeri on ve x üzeri on bir, altı tane olursa x üzeri beş, x üzeri altı, x üzeri yedi, x üzeri sekiz, dokuz ve on ve dokuz tane olursa x üzeri birden başlamak üzere x üzeri dokuz kartlara yazılabilir. dokuz tane kart elde edebiliriz bu sayede. Şimdi ne diyordu? Olduğuna göre kart adedinin alacağı değerler toplamı nedir diyor. Bir tane olabilir dedik, iki tane olabilir dedik, üç tane olabilir dedik, dördü geçtik, beş tane olabilir dedik, altıyı söyledik ve en sonunda dokuzu söyledik. Bunları bir toparlayalım. üç, altı, on bir, yirmi. Evet, seçeneklerde yirmi işaretlemiştik ama cevap yirmi altıdır. Düzeltilmiş halini sizlere anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.